Hadi gidin de anlatın insanlara da bir de
Kar araçları İGA'nın hazır. Kar küreme araçları.
Daha dar alanlarda çalışan, uçak park yerleri gibi alanlarda çalışan de-icing serpen araba. Hani böyle ileriye doğru gittiğiniz zaman cins cins görmeye devam edersiniz.
Sezon hazırlıklarını bize bir anlatabilir misiniz?
Tabii şimdi biz hava tarafındayız, İstanbul Havalimanı'nda. Hava tarafında biz yaklaşık on iki buçuk milyon metrekare kaplamalı alanda yüz yetmiş altı adet farklı maksatta, farklı boyutta kar ve buzla mücadele aracıyla dört yüzün üzerinde personel yerli bu mücadeleyi yapıyoruz. Mücadelemiz yedi yirmi dört.
Tabii alan çok büyük olunca biz alanı yedi sektöre bölmüş durumdayız. Sektörden kastımız şu, her sektörün kendisine ait bir karla mücadele araç filosu var. Ki bu sayede her sektör aynı anda kar mücadelesini diğer sektörlerden bir yardım beklemeden yapabilsin ve bu sektörler birbiriyle dikişli halde. Dikişlilik de e, inen uçağın park yerine gidene kadar geçeceği dört farklı sektörde aynı anda kar mücadele yapılabilmesini, uçağın önünde herhangi bir şekilde bir kapalılık oluşmamasını sağlıyor. Kar mücadele biliyorsunuz e, havalimanlarında karın, pistin, taksi yolun, taksi yolunun üzerinden alınıp bir kenara doğru getirilmesi. Bunu da bir geçişte yaparak bulunduğumuz pist ve taksi yolundaki meşguliyet süresinin en aza indirilmesi üzerine kurulu. Dolayısıyla büyük kapasiteli bıçaklı araçlarımız, süpürgeli araçlarımızla karı önce bir kenara alıp aldığımız kenardan yüksek kapasiteli üfleme araçlarıyla uçuşun olmadığı alanlara doğru atmak ve arkasından da kimyasal de-icing maddesini, donmayı önleyici maddeyi taksi yolu ve pistin üzerine serpip operasyona vermek. Bu tabii doğanın, do, e, felaketlerin gücü, kar yağışlarının gücü, mücadeleyi pek çok zaman oldukça sıkıntıya sokuyor. Fakat durmadan, e, hiç ara vermeden, dinlenmeden mücadelemize, operasyonumuza devam ediyoruz. Burada tabii havadaki pilotların, kuledeki hava trafik kontrolörlerinin ve yerdeki bizlerin e, çok ciddi bir koordinasyonu var. Pilot bize nasıl rapor vereceğini, biz pilota nasıl rapor göndereceğimizi, ne zaman girip ne zaman çıkacağımızı hava trafik kontrolü, kontrolörleriyle yaptığımız koordinasyon kendi başına çok görmeli bir koordinasyon. Bu şekilde devam ediyor. Amacımız uçuş emniyetini hiçbir şekilde sekteye uğratmadan havalimanımızda en üst düzey emniyeti, uçuş güvenliğini sağlayabilmek, uçuş emniyetini sağlayabilmek. Ama bu daha çok kar yağışlı olacağı anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz kar tahmini yapmak aslında tahminciler için, bu işin profesyonelleri için de en zor tahmin şekillerinden bir tanesi. Yani biz aslında normal bir kış bekliyoruz.
Havacılık kurallarına göre pistin ne kadar, kaç milim mesela buz veya karda operasyon yapılabiliyor? Hangi kategorilere göre bunun bilgisini veriyorsunuz? Bunu açıklar mısınız?
Yani e, bu aslında çok göreceli bir kavram. Şöyle, İskandinav ülkelerinde artık e, sıkışmış buz ve karın kaç santim olduğu çok bir anlam ifade etmeden Bu kap-, e, buzlanmış alanın üzerinde sürtünmeyi arttırıcı bir takım uygulamalarla orada onlar bu şekilde operasyonlarla devam ediyorlar. Burada İstanbul Havalimanı'nda her havalimanı kendine özgü karakteristikleri var. Biz burada yaklaşık beş milime kadar kar mücadele çok yapmaya ihtiyaç görmüyoruz. Kar mücadele ne zaman başlıyor? Yer beyazladığı zaman başlıyor. İşte beyazlamada üç milim, dört milime geldiği zaman. Ee, bizim buradaki operasyonda altta kar veya kara benzer sıkışmış kar, sulu kar bırakmadan operasyon yapmak en temel amacımız. Ama kar yağışı olan zamanlarda tabii ara ara bunun üç milim, dört milim, beş milim olduğu zamanlar oluyor. Buradaki esas bizim yerde yaptığımız inceleme, burada bir uzmanlık alanı. Yerde yaptığımız inceleme teker koyan pilotun frenleme esnasında hala emniyetle pist üzerinde manevra yapabilmesini sağlamak. Tabii biz bunun sağlamasını da arada hava trafik kontrol kulesi olarak pilotlardan bize geri dönen pilot raporlarıyla doğruluyoruz. Yani yerde amaç hiç kar buz kalmadan çalışmak. Buz zaten İstanbul Havalimanı'nda hiç olmayan bir şey. Mücadelenin sonucunda. Ama kar da yağış esnasında ancak yerde kar görülebilir. Yağış durduğu zaman yani dakikalar içerisinde burada yine kar kalmadan operasyona devam ediyoruz. Biz de burada hem sıvı hem katı de-icing maddesi uyguluyoruz. Havacılık kuralları çerçevesinde sertifikalı, yani aslında uçakla, uçağın üzerindeki sistemlerle olumsuz etkileşimi olmayan de-icing sıvılarını biz de burada kullanıyoruz.
Toplam araç parkınız, kaç makineniz var, kaç personeliniz kış döneminde hazır olarak bekliyor?
yüz yetmiş altı sadece hava tarafı için konuşuyorum ve sadece İGA'nın, yani pist, taksi yolu ve uçak park yerlerinde İGA'nın sorumluluk sahasında yüz yetmiş altı tane araç ekipmanımız var bizim. Bunların her biri farklı görev yapıyor. Bazısı koordinasyondan sorumlusu, sorumlu. Bazısı, e, katı de-icing maddesi atmaktan sorumlu. Tabii paydaşlarımızın, yer hizmet firmalarının kendi ekipmanları da var ama onlar bizim kapsamımız dışında. Ee, aynı anda kar mücadelede bizim dört yüz dört tane personelimiz aynı anda ayakta kalacak şekilde görev yapıyor.
Ozan Bey.
Geçtiğimiz hafta Münih Havalimanı'nda bir olay yaşandı. Uçaklar kullanılamaz hale geldi.
Evet, çok talihsiz.
Ee, sizin gerek ekipman sayınız veya personel sayınız gerekse e, diğer koşullarla benzer bir yağış e, İstanbul'u gelse benzer sahneleri görmeyeceğiz herhalde. Buna nasıl bir hazırlığınız var? Ya da orada sizce ne eksik yapılmıştı bu konuyla ilgili?
Yani aslında orada ben malzemenin eksik olmadığını, Veya e, çalışanların da eksik bir operasyon yapmadığını havacılık haberlerinde, e, belki basına açık olmayan e, havacılığa özel, bizim branşımıza özel forumlardan da biliyorum. Yani orada yağan kar e, aynı anda en çok biriktirebildiği bütün kar yağışının sonunda otuz yedi buçuk santim kar yağmış. Burada iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında biz otuz altı santim karı otuz saatte e, uçuşlara etkisi olmadan yürüttük. Ama hatırlıyorsunuz e, yirmi ikinin iki bin yirmi ikinin yirmi dört Ocağı'nda beş saatte kırk bir santim kar yağdı burada. Yani bu çok değişken bir şey. Önünüzü görebilmenize bağlı ama doğanın gücü de mücadeleyi, e, ekipmanlar ne kadar güçlü olursa olsun, biz ne kadar kararlı ve hazırlıklı olursak olalım mutlaka etkiliyor, mutlaka performansı e, bir miktar e, yavaşlatıyor. Bu bir mücadele. Buna esas olan burada durmadan, e, emniyetten taviz vermeden operasyona devam edelim.
O- Ozan Bey, eğitim, eğitimden geçiyor mu ekipleriniz ve e, yurt dışında örnek aldığınız, e, beraber e, bilgi alışverişinde bulunduğunuz havalimanları var mı karla mücadele konusunda?
Mutlaka yavaşlayacaktır. Tabii biz Uluslararası Havalimanları Konseyi A C I'nin çok aktif bir üyesiyiz. Onlarla etkileşimiz, etkileşimimiz çok yüksek. Örnek alındığımızı söyleyebiliriz. Yani bizim meslektaşlarımızı biz görmek için Avrupa'da, Kuzey Amerika'da pek çok havalimanına ziyaretlerde bulunduk. Pek çok havalimanından da bize ziyaretler oldu. Bu bir öğrenme süreci. Onların yaptığı, onların e, şartlarına, yani bizim burada mesela kar yağışı çok büyük e, oranda iki derecenin altında gerçekleşiyor. E, ve biz burada donmayı kar yağışı esnasında çok görmüyoruz. Ve bizi en olumsuz etkileyen kar hep denizden gelen kar. Denizden gelen kar, e, buna e, yani teknik terminolojide e, göl efekti, lake effect deniyor. E, bu karla mücadele eden çok havalimanı var. Biz onları, onlar bizi gayet iyi biliyorlar. Yani birbirimizden üstün yaptığımız, birbirimizden az yaptığımız diye bir şey olduğunu ben sanmıyorum. Herkes, bütün profesyoneller bu mücadeleyi ellerinden gelen en yüksek oranda yapmaya çalışıyor.
Yoğun,
Buyurun.
yoğun kar yağışında yedeklerle birlikte beş dakika ama.
Olmayan bir şartta makul değil, emniyetli de değil. O yüzden ilk kar yağışının yoğunlaştığı vakitlerde, bir de malum tabii biliyorsunuz MATCOM var havalimanlarında, ülkemizde sivil havacılığın mevzuatı gereği.
Biz iki pistlik bir operasyona düşüyoruz. Bu kar yağışının miktarıyla çok alakalı. Eğer saatlik yağış birkaç santim olacaksa, yani üç pist çok kısa zamanda dört pist operasyona devam edebilir. Ama kar yağışı uzun süre olacaksa, yani mesela önümüzdeki on sekiz saat boyunca kar yağışı olacaksa, bu makinaları da on sekiz saat boyunca çalışan bu kadar kararlı profesyonelleri de ayakta tutabilmek için mutlaka bir miktar daralmaya gidiyoruz. Bu aslında yine dünyada yapılan en temel karla mücadele, buzla mücadele prensibi. Bir şey, kim var o frekansta? Serkan gir onların frekansa da bağır. Vedat, hızlı gitsinler de. Karda böyle mi?
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Bize doğru
Kar operasyon zamanı.
Ay.
Yeterli mi?